Marketlerde fahiş fiyat olduğunu düşünüyor musun?
Tabii ki düşünüyorum. Çok fazla hem de. İnanılır gibi değil. Ben tek yaşıyorum. Yani iki sayıyla alıyoruz artık. Hani önceden diyorlardı ya Almanya'da sayıyla sayıyla alıyoruz artık. Ve çok fahiş fiyatlar, korkunç.
Bugünlerde hani insanlar e, şeyi eleştiriyor, devleti eleştiriyor. Kendilerine bakmalarımız, kendimize bakmamız lazım. E, şu an devlet mesela e, yüzde otuz zam yaptı e, asgari ücrete. E, bu yapılan zamın yeterli olduğunu düşünüyorum. Ama e, insanlar eleştiriyor, niye zam yaptınız diye. Halbuki aslında kendilerine bakması lazım. E, ev kirası on bin olanı on sekiz bin T L yapıyor. Örneğin marketlerde bir sütü yirmi liraya alıyorsunuz, kırk liraya yapılıyor. Yani aslında devletimizin tek burada yaptığımız suç denetimin az olması, cezaların az olması. Yani biz millet olarak gerçekten vicdansız olmuşuz. Yani dönüp bakmamız lazım kendimize. Kendimiz düzelmezsek devlet düzelmez. E devlet ne dediğinizde zaten millettir. Millet kendini düzeltmezse devlet düzelmez.
Allah yardım etsin zor geçinenlere. Söyleyecek bir şey yok yani. Biz kendimiz markete girdiğimiz zaman gözümüzün önünde fiyat değiştiriyorlar.
Fırsatçılık var. Evet, meyve, sebze, gıda olsun. Bazı yerlerde örnek veriyorum elli T L, bazı yerlerde yüz T L veya bazı yerlerde yüz T L, bazı yerlerde iki yüz T L. Yani gidiyorsun et kıyma bazı yerlerde yedi yüz sekiz yüz T L, bazı yerlerde bin T L.
Bugün bir gün gittim şey aldım kıtır yirmi bir lira, ertesi gün gittim otuz beş lira. Her gün her yerde fahiş fiyat var.
Bir anda nasıl otuz kırk lira artabilir? Yani gerçekten inanılmaz yani. Ya ben hem emekli olayım hem çalışıyorum ama yine de kesinlikle yetmiyor ve badana boya yapmaya çalışarak yani çocuklarımı üniversite okuyor, geçinmeye çalışıyor. Yani dinlemek haram oldu bize yani gerçekten.
İki günde bir gidiyorum. Bir gün yoğurdu alıyorum şu fiyata, evvelki gün başka fiyat.
Bir gün gittiğin e, şeyi söyleyeyim ben, en kısası kuru kahve. elli beş liradan başı şu anda altmış dokuz liraya çıktı. E, sıvı yağlar aynı şekilde, makarnalar aynı şekilde.
Hepsi her gün artıyor. Alamayacak hale getirdiler yani.
Bıktık yani, bıktık.
Sahiden bir ara yani son son bir iki senedir müthiş bir artış vardı. Her gün gittiğimizde marketlerde o fiyatları görüyorduk biz.
Peki her gün etiket değiştiğine rastlıyor musunuz?
Tabii ki rastlıyorum. Ee, bence bunun çaresi Cumhurbaşkanımız emekliye, işçiye zam yaptığı zaman esnafa da zam yasak diyecek ki ülke refaha kavuşsun. Diğer türlü olmuyor.
Çok üzülüyorum.
Yüzde otuz işçi zamı yapıldı. Her zam, her şeye yüzde yirmi beş zam koydular.
Ya çok şükür biz...
Düşün, kaç tane ürün var?
Bir markette düşünün yüzlerce şey. Her birine yüzde otuz, yüzde kırk zam yaptılar.
Evet, evet. Allah yardım etsin diyoruz. Başka bir şey demiyoruz.
Ya her gün hepsine de zam geliyor. Her günlük. Oradaki çalışanlara da soruyoruz. Diyor ki bu ne? Diyor ki biz de etiket değiştirmeden usandık. Eskiden altı ayda senede bir etiket değiştiriyoruz. Şimdi iki günde bir etiket değiştiriyoruz diye.
Ben e, hatta bu e, bazı arkadaşlarım bile çalıştığı yerlerden söylüyorlar bunları yani. Kesinlikle yapılıyor maalesef.
Kesinlikle kardeşim, fırsatçılık ya. Başka bir şey değil ki. Vicdan, merhamet diye bir şey kalmamış ki ortalıkta ya.
Biraz da fırsatçılar da var. Fırsatçılık yapıyorlar. Ben de ben de esnafım ama şimdi bir malı satıyorsun üç yüz liraya, gidiyorsun ki üç yüz elli lira yerinde olmuş. Hiç haberin bile olmuyor.
Marketler fırsatçı, onu fırsatçı olduklarını düşünüyorum, evet. Hatta değiştirildiğini bile gördüm.
Ben sırf gezmek için geziyorum, bakıyorum hepsine. Bir de kaliteli hastalar. <laughs> O da var.
Bu kadar bu fiyatlar bir gün öyle bir gün öyle o kadar çok fark olmaması gerekli.
Bunları boykot ediyor musunuz ya da böyle bir şeyle karşılaştığınız mağazada markayı boykot eder misiniz?
Yani etmeye çalışıyorum ama benim tek başıma bir şey, yani bir yıldızı da sen kurtar denize at gibi davranmamız lazım ama çok başarılı olduğumu düşünmüyorum bu konuda.
Yani boykot hep beraber olur. Ben tek başıma bir şey yapabileceğim yok. Hep, hep beraber bir şey olursa biz de katılırız.
Vallahi zaten söyleniyorum ki ama kasadaki kızların suçu ne? Etmem mi? Etmem mi? Verilen aldığımız aldığımız ne ki verdiğimiz ne olsun?
Haber yedi nokta com yenilendi. iOS ve Android uygulamaları yeni yüzüyle storelarda. İndirin, ilk sizin haberiniz olsun. Haber yedi nokta com. Bu noktada haber var.